İyi günler arkadaşlar. Şimdi size e, internet üzerinden yatırımsız olaraktan para kazanma sisteminden bahsedeceğim biraz. Bunun ismi P T C, yani P, Paid to Click, tıkla kazan siteleridir. Onlardan bahsedeyim biraz. Öncelikle e, bu sitelere kaydolmak için mail adresimiz olması gerekiyor. Yandex'ten direkt mail hesabı açabiliriz kolay bir şekilde. Hotmail'den de yani açılabilir. Fakat hani daha uzun süre sürdüğü için kısa olaraktan buradan açabilirsiniz. Ve e, bir örnek P T C sitesine kayıt olalım. Hemen daha öncesinden de girmiş olduğum için direkt buradan giriş yapacağım. Sitenin ismi gönülden gelen ses nokta com slash p t c nokta h t m l. Evet, sitemize giriş yapıldı ve örnek olaraktan herhangi bir siteye kaydolalım. En alttakine olsun, SuperPayMe, ve direkt bizi sitesine yönlendirdi. Buradan videoyu durduralım. Sign up for free diyor. Buraya tıklayalım ve kaydolalım. İsim, isim ne yazalım? İsim Ahmet olsun. Soyadımız Kemal olsun. Kullanıcı ismimiz ne olsun? Ahmet otuz üç olsun. Şifremiz. Daha sonra mail adresimiz. Ben şu anki hali hazırda olan bir mail adresimi kullanacağım. Siz artık hangi şekilde açtıysanız o şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde hemen buraya kopyalayalım, yapıştıralım. Adresimiz Türkiye. Almanya'da olanlar Almanya yazabilir. Artık kafanıza göre takılırsınız. Sonrasında gelecek olan uyarılara evet diyorum. Daha sonra kutucuğu dolduruyorum ve create diyorum. Hesabımız şu an oluştu ve mail adresimize bir kod gönderildi. Bu kodu buraya yapıştırarak sitemizi, e, yani kendi alanımızı onaylayacağız ve SuperPayMe üzerinden para kazanmaya başlayacağız. Hemen mail adresime gidiyorum. Şifremi yazıyorum.
Evet. Mailimiz gelmiş ve kodumuz burada. Kodumuzu direkt sağ tıklayıp kopyala yapıştır diyorum. Kopyala diyorum ve buraya yapıştır diyorum. Sonra confirm diyorum. Tamam. Gelen mesajımızı okuyalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Daha sonrasında buradan Your Account'tan e, hesabımıza girelim ve hesabımıza sıfır. Ve Earn Money'den Paid to Click tıkladığımız zaman karşımıza reklamlar çıkacak ve onları tıklayıp izlediğimiz zaman bize para verecek. Hemen gösterelim. Ve mail hesabımıza bir şeyler gelmiş. Daha sonrasında burada bir e, resimde yazı var. Bunu burada seçeceğiz ilk başta. Bir dakika sefere diğer reklamlara tıkladığımız zaman bunu bizden istemeyecek. Çünkü bir defaya mahsus bunu istiyor. Diğer farklı P T C sitelerinde farklı şeyler istiyor. Kimisinde işte ters duran resmi tıklamamızı istiyor. Kimisinde kedi resmini tıklamamızı istiyor. Bunları ilerleyen e, videolarda göstereceğim tekrar. Sonrasında tekrar mail adresimize dönüş yapalım. Şifremiz sana ne. Artık bunu siz isterseniz bana ne diye koyun. Size kalmış bir şey. Deneme amaçlı olduğu için bu şekilde yaptım. Ve mail adresimizi kapatabiliriz. Sıkıntı olmaz. Ve altmış saniye sonra burada bir yazı belirecek ve tıkladığım zaman bu sayfamızı kapatıp kendi sitemize dönecek ve orada kazancımızı gösterecek bize. Bekliyoruz. Evet. Return to Super Pay Me diyoruz ve tekrar Your Account'a geldiğimiz zaman bakıyoruz ki paramız kazan paramızı kazanmışız. Ve sadece hani bu sadece reklam izleyerek mi yapılır? Buradaki para yükseltilir? Hayır. Reklamın dışında şurada Offer Walls olan bölümünde viral, viral videos, yani video izleyerek para kazanabiliriz. Daha sonrasında burada da video izleyebiliyoruz. Burada anket doldurabiliyoruz. Ve daha sonra burada bir takım kısmı İngilizce olan bazı görevler var. Onları yaparak ve bunları hani dediğim gibi diğer sitelere anlattığım gibi bunlar için ayrı bir video çekeceğim ve orada detaylı olarak anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.